altı dokuz yaş dikkat zeka kullanımı. Üye giriş ekranında kullanıcı adı şifremizi doldurduktan sonra karşımıza soru ekranı geliyor. Burada yaş grubumu değiştir, altı dokuz yaş dediğimizde otomatik olarak sorularımız değişecektir. altı dokuz yaş kullanımı şu şekildedir. Yukarıda yine örnek soru çözümümüzü inceledikten sonra kutucuklarımızı bu sefer sağa doğru değil aşağı doğru taşıyoruz. Kutuların taşınma şekli yine soru işaretlerinin üzerine götürülüp bırakılmak şeklindedir. Eğer biz dışarıya soru işaretlerinin olmadığı bir yere bıraktığımızda kutucuklar geri dönecektir. Yine aynı şekilde süremiz işlemeye devam ediyor. Kutucukları tamamını taşıdığımızda doğrulama tablosu değişecek ve doğru yanlışlarımızı görebileceğiz. Burada beş tane hatalı taşıma işlemimiz gerçekleşmiş.